Ev Avcısı bugün Kuşadası Soğucak'ta. Soğucak nasıl bir yer biliyor musunuz? Milli Park'ın eteklerinde ve harika havasını, o tertemiz havasını soluduğunuz bir yer. Aynı zamanda yeşilliklerin içinde burada tamamen yeşilliği görüyorsunuz. Ve tabii ki deniz manzaramız olan bir bölge. İşte Soğucak böyle bir bölge ve şu anda içinde bulunduğumuz site çok nezih bir site ve hepsinin bin metrekare arsa payları var. Fakat içinden yollar geçiyor. Onu çıktığınızda dokuz yüz metrekare gibi bir arsası var. Ee, ve bu ne demek oluyor? Kocaman bir bahçemiz var demek oluyor. Evimiz üç yüz metrekare, iki katlı brüt kullanıma sahip. Güneş enerji sistemimiz var, on tonluk depomuz var. Çocuk dostu, bütün odalarımızda dört artı bir ve bütün odalarımızda kendine ait banyo, tuvaleti mevcut. Kapalı mutfağımız var. Yani o kadar çok şey var ki e, aklıma gelmeyenler de olmuş olabilir. O zaman şöyle yapalım, biz detaylı olarak evimizi inceleyelim. Evet, şimdi villamıza geliyoruz. Burası villamızın iç yolu. Ee, yani burası siteye ait. Kendi aracınızla gelebiliyorsunuz. Bahçe otomatik kapımız var burada. Hem bahçeye hem otoparka giren bölüm. Aysun, hemen şuradan otoparkımızı göstermek istiyorum. Burada iki aracınızı koyabileceğiniz bir otopark bölümü var. Hemen aklıma gelmişken şunu da göstermek istiyorum. Kamera sistemlerimizi göstermek istiyorum. Her köşemizde burada kamera güvenliğimiz mevcut. Aynı zamanda sitemizin girişinde de bir güvenlik kulübemiz var. Ee, evet, şu anda odunluk olarak da kullanılıyor. Birazdan detayları göreceğiz. Burada hem şöminemiz var, içeride şöminemiz var, dışarıda mangalımız var. O yüzden e, kışında bu odunları kullanacaksınız. Çıtır çıtır o soğuk gecelerde sizi ısıtacak diye düşünüyorum. Şimdi bahçemizin arka tarafına geçmek istiyorum. Evimizin arka tarafındayız daha doğrusu. Dedim ya en başta sizlere, gerçekten burası çocuk dostu bir ev. Ee, yani torunlarınız ve çocuklarınız varsa emin olun burada çok eğlenecekler diye düşünüyorum. Hemen şuradan detayları da kaçırmak istemiyorum. Burada dut, iki tane dut ağacımız var. Ee, burada narenciye ağaçlarımız var. Bol miktarda ağacınız var ve hatta şöyle e, Aysun detayları gösterebilir misin bilmiyorum ama burada arkada bir e, bostan alanımız var. Hatta şunu da söylemek istiyorum. Burada damla sulama yapılmış. Domateslerimiz bayağı olmuş ya. Salatalık, biber, burada her şey var. Emin olun çok çok keyifli. Narenciye demişken hemen şuradan şu mandalinaları da göstermek istiyorum.
Buranın tabii ki en büyük özelliği dokuz yüz metrekare arsanızın olması. Burada e, ciddi anlamda burayı kullanıp çok daha farklı şeyler de yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, buradan şöyle havuzumuza doğru geçmek istiyorum. Geçmeden önce şunu göstermek istiyorum. Aysun, şöyle alabilir miyim seni? Burada on tonluk bir su depomuz var. Bunu pas geçmek istemedim. Ee, su sıkıntısı çok fazla yaşamazsınız ama burada emin olun hiç suyla ilgili bir sıkıntınız olmayacak. Evet, buradan hemen evimizin ön tarafına geçmek istiyorum. Geçerken şunu da söylemek istiyorum. Burada bir e, otomatik sulama sistemimiz var. Çimlerinizle ilgili hiçbir e, sıkıntı yaşamazsınız diye düşünüyorum. Ve evet, burada bir e, taş fırınımız var. Artık bu taş fırında şöyle detayları da gösterebilir misin Aysun? Burada bir taş fırınımız var. Bu taş fırında artık ekmek mi yaparsınız, pizza mı yaparsınız? Ona da siz karar verin. Mangalımız tabii ki mevcut. Ya bu ev gerçekten e, tam keyif alabileceğiniz, on iki ay yaşayabileceğiniz bir nokta. Şu anda muhteşem Milli Park manzarasına bakıyorum. Deniz manzarası da tabii ki çok keyifli. Evimizden denizi de görebiliyorsunuz. Fakat bana sorarsanız benim ilk tercihim şu arkamda görmüş olduğunuz dağ manzarası olur diye düşünüyorum. Burada kocaman bir böbrek havuzumuz var. Gene aynı şekilde bir su kaydırağımız var. İçinden suların aktığını da herhalde görüyorsunuzdur. Evet, o zaman hemen giriş bölümümüze geçelim. Giriş bölümümüze geçerken birkaç şeyi daha göstermek istiyorum. Buradaki korkuluk sistemimizi göstermek istiyorum sizlere. Şu anda kilitli, bu yana doğru kayarak açılıyor. Böylelikle e, hani hep demir, eski sistemde demirleri koyuyorduk. Fakat bu çok daha modern diyebilirim sizlere. Yana doğru açılıyor ve e, demir bölümünü görmüyorsunuz. Bence kesintisiz dışarıyı izlemek anlamında güzel bir yöntem. Burada bir duş bölümümüz var. Havuzdan çıktığınızda burada duşunuzu alabilirsiniz. Ve buradan hemen bahçeden şöyle atlayarak geçiyorum. Burada da güneş enerjimizin olduğunu söylemiştim size. on bir K W'lık bir enerji sistemimiz var. Panellerimiz var yukarıda ve e, o panellerin burada beyin kısmı var. on bir K W'lık diyorum çünkü o zaman için ev sahibimiz e, bunu ölçtürüp işte evin ihtiyacının ne kadar olduğunu tespit etmiş. Demek ki siz bununla evinizin bütün elektrik ihtiyacını karşılayabiliyorsunuz. Aysun, şöyle yer değiştirmek istiyorum seninle.
Çünkü ben oradan hep bu güzel manzarayı görüyorum. Ee, seyircilerimizin de bunu görmesini istiyorum. Burada da ağaçlarımız var ve giriş bölümüne şöyle geçersek burada asmamızı da göstermek istiyorum. Tabii ki bunları neden söylüyorum biliyor musunuz? Bunlar e, gerçekten yıllar alan şeyler. Yani evet, yeni bir ev alabilirsiniz. Bu da bir tercih. Fakat işte bu kocaman devasa e, ağaçların olması, bunların yetişmesi bir süreç ve burada hepsi tamamlanmış nefis bir peyzaj var diyebilirim burada sizlere. Evet, o zaman şu güzel asmamızdan içeriye gene geçemiyoruz. Çünkü şuradan sizlere e, su arıtma sistemini de göstermek istiyorum. Burada da evimizin su arıtma sistemi var. Bunların hiçbirisi küçük hacimli değil. Hepsi büyük hacimli ve profesyonel. Evet, artık içeriye geçebiliriz. Evet, şimdi evimize giriş yaptık. Hemen evet, e, girer girmez hemen evimizin sağ tarafında burada vestiyerimiz var ve altı kapaklı bir vestiyer. Şöyle hemen e, çok fazla detaya girmek istemiyorum ama çok geniş. Buradaki tabii ki en büyük özelliğimiz evimiz geniş olduğundan bütün porsiyonlarımız burada büyük büyük. Ee, orada bir banyomuz var ve çamaşırlığımız var. Oraya birazdan gireceğiz. Hemen sizlere şuradan mutfağa geçmek istiyorum ve mutfağı göstermek istiyorum. Vallahi kim böyle bir mutfak istemez diye düşünüyorum. Burada tam yirmi iki metrekare büyüklüğünde bir mutfağımız var. L tezgahımız var. Yani ciddi anlamda çok büyük. Buradan harika dışarıdan şöyle baktığınız zaman havuzunuzu, yeşilliği görebiliyorsunuz. Buradaki bu renk coşkusu inanın çok çok güzel. Az önce dışarıda bahsetmiştik, tabii ki korkuluklarımız kilitli, bunu açabiliyorsunuz ve buradan demirleri görmeden camdan direkt dış bölümü görebiliyorsunuz. Buradan hemen bir şey daha göstermek istiyorum. Verandaya çıkış bölümümüz var. Dışarıda bir üstü kapalı olan verandamız var. Geniş bir verandamız. Ee, orada çok büyük aile yemekleri yiyebilirsiniz. Arkadaşlarınızla çok güzel vakit geçirebilirsiniz. O zaman tabii ki mutfaktan da servisiniz çok kolay düşünülmüş. Tekrar mutfağımıza dönmek istiyorum çünkü eh, mutfağımız ciddi anlamda geniş. Bir sürü depolama alanınız var. Tezgahın üstüne her türlü elektrikli aletlerinizi koyabilirsiniz. Vallahi bu benim için çok çok önemli ve burada hiç herhalde hiçbir mutfakta bu kadar geniş bir pencere görmemiştim ki sadece yeşillikleri görüyorsunuz ve dolap yok. Yani e, bu herhalde bizim gördüğümüz çok farklı mutfaklardan ve en büyük mutfak diyebilirim.
Diye e, düşündüm bir anda. Buradan hol bölümümüz, geniş bir hol bölümümüz, yukarıya çıkıyorsunuz ama biz tabii ki buradan salon bölümüne geçiyoruz. Salonumuz otuz beş metrekare büyüklüğünde ışıl ışıl bir salon. Gene aynı şekilde verandaya çıktığımız bir bölüm var. Ee, sürgülü bir kapımız var. Burada bir penceremiz var. Hatta iki, yani burada e, her iki cepheden de içeriye doğal ışık alıyor. Ve siz sadece buradan yeşillikleri görüyorsunuz. Bence bunlar çok önemli detaylar diye düşünüyorum. Kocaman bir de kütüphanemiz var. Tabii artık siz burayı alınca nasıl yerleştirirsiniz, dayarsınız, döşersiniz onu bilemiyorum. Hemen şunu da ilave etmek istiyorum. Evimizi satışa girdik ve eşyasız bir şekilde bunun da altını hemen çizelim. Salonumuzun en güzel özelliklerinden bir tanesi. Burada dev gibi gerçek bir şöminemiz var. Ee, kış akşamlarında burada hem yanışını izleyeceksiniz, böyle alevleri çıtır çıtır, dışarıda odunluğumuzu görmüştünüz ve tabii ki kışın bu sizi ısıtacaktır, sımsıcak yapacak sizi. Evet, buradan hemen şu giriş bölümünde atladığımız yeri göstermek istiyorum. Ya hani hiç bu kadar koridorlar, e, hol kısmını görmemiştik. Şuradan hemen e, Aysun şurayı gösterebilir miyiz? Evet, giriş kapınızın hemen karşısında burada bir çamaşır bölümümüz var. Ee, buraya çamaşır makinenizi, kurutma makinenizi, bütün hatta depo alanı olarak da kullanabilirsiniz ve bir tane de burada tuvaletimiz var. Yani toplamda evimizde tam beş tane tuvalet, dört tane banyomuz olmuş oluyor. Evet, giriş bölümünden çıktık ve aşağıdaki odamıza geçiyoruz şimdi. Evet, alt katta bir odamız var. Villamız dört artı bir. Buradaki odamızın büyüklüğü on dokuz metrekare. Bu rakamlara yeni evlerde ulaşmak gerçekten çok çok zor. Böyle çünkü arsa payları ve arsalar artık bulamıyorsunuz. Bu nadir örneklerden bir tanesi. O yüzden bunu değerlendirmenizi şiddetle tavsiye ederim. on dokuz metrekare büyüklüğünde iki tane penceresi, iki cepheden doğal ışık alan bir yer ve burada on dokuz metreye ilaveten beş metrekarede bir banyo tuvaletimiz var. Tamamen e, odamızın kendisine ait artı bir banyo tuvalet ve beş metrekare büyüklüğünde. O zaman şimdi yukarıya çıkalım. Evet, evimizin bu geniş merdivenlerden yukarıya çıkıyoruz. Yukarıda üç tane odamız var. Gene geniş bir holümüz var. Hatta işte buraya e, koltuk, bir Kleopatra koltuğu da koyulmuş. Artık siz nasıl değerlendirirsiniz bilmiyorum ve ilk odamıza geçiyoruz. İlk odamızın büyüklüğü on altı metrekare. Herhalde en küçük odamız ama hani en küçük odamız bile gerçekten ciddi anlamda büyük. Kare yapıya sahip ve kendine ait burada bir banyo tuvaleti var. Hemen o E, banyoya da bir göz atmak istiyorum. Banyolarımız hemen hemen hep aynı beş metrekare büyüklüğünde. Odaya bunları ilave ederseniz ciddi anlamda büyük odalarımız var. Evet, şimdi birinci odamızın banyosundan çıkıyorum ve e, ikinci odamıza geçiyorum. Bu ev geniş ailelere inanın tam hitap eden bir ev diyebilirim. Burası yirmi üç metrekare büyüklüğünde ikinci odamız. Gene bunun da kendine ait bir banyo tuvaleti var. Yani hani e, anlatmama gerek var mı bilmiyorum ama burada çift kişilik bir yatağımız var ve burada iki tane de e, çocuk yataklarımız var. Ve gerçekten de büyük büyük yataklarımız var. Ona rağmen hala burada çok geniş alanları bulabiliyorsunuz yirmi üç metrekare büyüklüğünde. Hemen şuradan hızlı bir şekilde bu odamızın banyosunu da göstermek istiyorum. Banyolar dediğim gibi hep hemen hemen aynı. E, taşları, karakteristikleri de, metrekareleri de beş metrekare civarlarında ve hepsi aynı. Buradan hemen ana yatak odamıza geçmek istiyorum. Ve ana yatak odamıza giriyoruz. Ana yatak odamız ışıl ışıl. Burada kocaman bir balkonumuz var ama oraya en son çıkıp bakacağız. Ana yatak odamızın büyüklüğü yirmi dört metrekare. Ee, ciddi anlamda büyük bir yatak odamız var ve ön tarafı full cam. O yüzden buraya doğal bir ışık giriyor ve en güzel özelliği buradan denizi görebiliyorsunuz. Hem de ağaçlarımız var. Ağaçlarımızın yan tarafından da denizi, Milli Parkı ve Samos'u buradan izleyebiliyorsunuz. Ee, ana yatak odamızın en güzel özelliği bence bu. Buradan hemen giyinme bölümüne geçmek istiyorum. Aynı zamanda burada küçük bir e, giyinme bölümü e, yapılmış. Burada altı kapaklı gardırobumuz var. Tabii ki siz burayı istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz ya da bu bölümü değiştirebilirsiniz. Ve e, aynı şekilde bütün odalarımızda olduğu gibi burada da ana yatak odamızın bir banyo tuvaleti var. Bu bir, bir buçuk metrekare diğerlerinden daha büyük. Şimdi o nefis balkonumuza çıkmak istiyorum. Evet, şu anda ebeveyn odamızın balkonundayız ve burada e, geniş bir balkonumuz var. Buradan yeşillikleri görüyorsunuz. Hemen o yeşilliklerin arasından da deniz manzarasını görüyorsunuz. Yukarıda da Milli Park'ın dağları uzanıyor ve buradan Samos'u görüyorsunuz. Birazdan güneş batacak. Buradan e, her akşam gün batımını izlemek ayrı bir keyif olacak. Şimdi size lokasyonumuzdan biraz bahsetmek istiyorum. Buradan denize yedi yüz metre mesafedesiniz. Buradan hemen evinizden çıktığınızda bir iki dakika içinde aracınızla eve ulaşabilirsiniz. Gene çok yakın bir mesafede toplu taşıma araçları geçiyor. Toplu taşıma araçlarına da hemen sitenin içinden yürüyerek yani bir dakika içinde ulaşabilirsiniz. Şehir merkezine aşağı yukarı on dakika mesafedeyiz.
Buradan en büyük A V M'ye, Kuşadası A V M'ye aşağı yukarı herhalde bir beş dakika içinde gidebilirsiniz. O yüzden Soğucak lokasyon olarak benim en sevdiğim noktalardan bir tanesi. Evimizin tüm özelliklerini aşağıda açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Fiyatını da açıklamalar bölümüne yazıyoruz. Diğer bütün sorularınız için bana cep telefonu numaramdan ulaşabilirsiniz. O zaman bizi YouTube'dan, Instagram'dan, Facebook'tan, TikTok'tan takip etmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.